Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bugün Luigi ile Super Mario parkurlarını deneyeceğiz. Ama Lego'dan isterseniz videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, Luigi oyuna başlasın isterseniz. Evet, Luigi'yi aldık. Oyuna başlıyoruz. Başladık. Dikene dikkat edin arkadaşlar. Şimdi Luigi dinozor atını aldı. Evet arkadaşlar, şimdi Luigi artık dinozor atıyla uçabilir. Devam edelim. Şu anda Luigi uçuyor. Bu parkurları geçmek biraz zordur. Dikene dikkat. Evet. Arkadaşlar, uçma süremiz doldu. Şimdi yürüyerek gideceğiz maalesef. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Sadece bir tane uçma şeyimiz vardı. Onu kullandık. Dikene dikkat. Ve Bowser'ın kalesini geçiyoruz arkadaşlar. Giha. Di di di. Arkadaşlar, şimdi biz en baştan başlayacağız ve bu parkuru 3 defa yapacağız. İsterseniz parkura devam. Evet. Luigi tekrar gelsin. Ama bu sefer atı yok. Arkadaşlar, ona sadece bölümün sonunu geçerek ulaşabilir. Başladık. Luigi yıldız gücünü aldı. Kötü mantarın üstüne atla. Arkadaşlar, uçan atı aldı. Luigi. Arkadaşlar, bu sefer atın üstünden başlayacak. Ve başladık.
Ama bu sefer uçamıyor. Süper gücü sayesinde istediği kadar uçabilir Luigi. Evet arkadaşlar, şimdi bu yüzden Luigi uçarak bölümü geçebilir. Ama dikkatli olun. Luigi'nin önüne çıkacaklarını bilmiyoruz. Ve başladık. Atın gücü gitti. Diken sayesinde Luigi atını kaybetti. Evet arkadaşlar, Lego'dan Luigi tekrar işe koyuldu. Bayrağı indiriyor. İha! Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olun lütfen. Sizi bir sonraki bir videomda bekliyorum.